Let's go. Uh, hey, hey, you're one in a million. In my heart, feeling love. You're so brilliant. Girl, I've
Merhaba arkadaşlar, TheGamersFA'nin başka bölümüne hoş geldiniz. Ben Yavaş.
Ben de Emir.
Ee, bugün Tekkit Lite oynuyoruz. Bakın. Tıpkısının aynısı. Jeneratör Emir. Bundan sonra bunun adı Jeneratör Emir. Hadi gel. Oğlum vurma. Gel.
Dur. Bekle. Bunu silen, bunu silen benle yani benim arkadaşım olmasın.
Neyse arkadaşlar.
Ha.
Biz ee, bunu bu serverda hmm, Cuma günüydü herhalde. Bu videoyu pazar günü çekiyoruz. Cuma günü oynamaya başladık işte. Şöyle bir yere geldik. Doğduğumuzda zaten şuranın tepesindeydik. Böyle aşağı atladık. Burası full maden doluydu. Hala da toplayamadıklarımız var böyle. Burası devam ediyor böyle. Şurada lav bulduk. Ee, böyleydi. Sonra biz buraya ev yaptık. Sonra fırın falan yaptık. Geliştik dedik. Sonra böyle oldu. Quarry kurduk bir de. Hatta quarry'yi de
Bak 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 orada ne yazıyor?
gözükmüyor yarısı.
Ama anladın değil mi onu?
Anladım da. Hani
Aspir çeken makine.
ve arkadaşlar burada da görebileceğiniz üzere quarry'miz var. Ve quarry'nin kazdığı yere de bir gidelim Emir gel.
O değil şey de la şey şeye e, evde yapacağız bugün. Bu ne abi ben bu ne ya?
Evet. Ne ne abi?
Bu ne? Burayı işaretleyelim hem mi şey yapak?
C'ye bas işaretli abi. Ev burası. Yani şimdiki maden evi burası.
Bura ev değil, ikinci ev oldu.
Ben öyle yazdım yani. Yalnız F P S'm anlık düşüyor. otuz F P S sabit de. Bende çok akışkan olmuyor. Takılıyor.
Akış.
Şöyle quarry'nin kazdığı yeri de şu anda haritada görebilirsiniz arkadaşlar. Şu an deli gibi bir alan kazdırdık quarry'e.
Götüm kadar alan kazmış o ne?
Şu alan full quarry kazdı bu alanı.
Ne?
Hat burası full.
Fuare nerede lan?
Quarry evde abi. Sonra işte burada bir creeper geldi. Burada ne güzel dört altı tane barrel vardı şöyle. Patlattı. Bu sandığın içi full taşla doldu. Benim itemlarım da burada.
Şunu alıyorum ben. Kılıcı var ver bari lan.
Abi sana biz her şeyi yapacağız. Al silah senin olsun. Hah. Enchantlı hem de.
Hangi bakayım ver. Atarsan. Of.
Şu da mermisi. İki tane mermi yetiyor. Zaten mermi harcamıyor.
Ananı.
Sağ çek mermiyi fulle bana atma.
Oğlum seni döverim ben. Ha? Bana artistlik mi yapıyorsun sen? Lan.
Tek çakarım oğlum.
O tamam.
Bunda keskinlik dokuz var.
Büyüksün abi. Büyüksün abi. Büyüksün.
Keskinlik dokuz var bu kılıçta.
Böyleydi arkadaşlar. Şimdi burayı taşıyacağız önce bir. Bir var mı? Bir, bir şeye bakmak istiyorum. Gravity Gun.
Hacı ben hepsini alayım mı?
Ha, yokmuş. Abi taşların hepsini alabildiğini al. Ben alabildiğimi aldım.
Hacı nasıl alıyorsun lan öyle?
Abi boşluğa basıp bir yere tıkla, hepsini alıyorsun.
Vay anasına be. Ulan gelişmişe bak anasına.
Mod.
Moda koysun.
Hemen şunları bir eve taşıyalım, sonra hallederiz. Ve arkadaşlar sakın game mode'dan aldılar bunlar, game mode'dan aldılar, siz bunların hepsini game mode'da yaptınız demeyin. O quarry'nin bitmesi arkadaşlar zaten başlı başına gerçek hayatta iki gün sürüyor.
Onunu, onunu. Game Rule Keep Inventory True var mı?
Var var. Öncelikle şu blokları bir atalım abi. Şuradaki boşlardan şu taşları falan hep şuralara salla. Sonra gravelleri buraya. Sonra bunlar buraya, böyle böyle böyle.
Marble'ları.
Marble'lara da abi bir şey yapalım. altmış dört tane barrel vardı ya. Bolca yapmıştık.
Arkadaşlar gerçekten yani hiçbirisi creative.
Değil.
E zaten bize güvenenler olursa bizi anlarlar.
Aynen. Benim hile yapmayacağımı bilenler vardır. O obsidyenler buraya.
Benim yapacağımı bilen vardır.
Yani sen yaparsın.
<laughs> Ben yaparım.
Emir geleyim mi?
Nereye geleyim ben?
Yanına. O I P'den de giremezsiniz arkadaşlar.
Ben vallahi şeyin oraya
I P'yi şu anda görüyorsunuz ama.
Ne I P'si lan?
Ya server'ın I P'sini görüyorlar da giremezler zaten.
Ha.
Hamachi'de olmadıkları müddetçe. Abi sen nereye gidiyorsun abi?
Mal şeylerin oraya toplamaya gidiyorum.
Quarry. Sen çok dolana dolana gidiyorsun abi. Şu, direkt tek yol vardı.
Ne yap? Ben şimdi ev yolunu bulamam ha, bulurum. Şuradan şöyle hop bir de hop bir de tak.
Hadi abi.
Hop bir de tak. Abo yolunu. Hay unuttum. Yok unuttum.
Beni bul kalbo-, kaybolduysan. Kaybolduysan.
Kaybol. Neredesin? Harbi neredesin lan?
Quarry'nin yanına gel.
Ney?
Şu deliğin yanına gel. Deliğin deliğin.
Delük.
Ve arkadaşlar bu bölüm, e, yap yüksekte misin?
Sağ tepeden bakıyorum.
Ve arkadaşlar bu bölüm yapabilirsek hem yeni ev yapacağız, hem de yapabilirsek şu quarry'yi bir daha kuracağız ama otomatik sistemle kuracağız. Gel Emir, gidiyoruz. Otomatik sistem dediğimiz mesela demirler, altınlar falan bir yere gidecek. Hep orada ısınacaklar. Eve öyle gelecekler.
Ne yapıyorsun lan yukarıda?
Ne yukarı oğlum?
Adam game mode almış lan.
Oğlum sende şey var, lag var. Ben abi videoda da görebilirsin.
Olmasa şey.
Ben şu anda dümdüz sadece koşuyorum. Atlarken suya dikkat et. Yani suya atla.
Hun.
Şaka. Al işte bağ diyene bak. Arkadaşlar ben bu seriyi çekemeyeceğim. Onu söyleyeyim de.
Evet.
Bu doldu mu?
Onun bir o o doldu abi.
Bu ne la? Full of. Kabul.
Sağ çaprazındakine koy.
Bitti, doldurdum. Bu ne lan? Ana bu ne lan? Sor.
Evet, sorting machine. At göstereyim. O abi hani dedim ya az önce altınlar bir yere, şeyler bir yere gidecek diye. Bir bak.
Tamam abi, odunumuz var mı?
Bolca var abi. İçerideki sandıklarda var.
Şimdi abi ben odun, odunları şöyle alayım. Al, büyük bir geniş bir ev yapacağız. Onun altına sistem falan.
Abi evde taş da kullanalım. Bolca taşımız var.
Tamam, taş da kullanırız.